Galatasaray Televizyonu'nun değerli mensupları, şahsınızda Galatasaray'ın ve Türkiye'nin değerli kamuoyunu saygıyla selamlıyorum. Yönetim kurulumuzun bu dönemdeki ana gündemi yirmi altı Mart tarihinde gerçekleşen olağan genel kurulumuzun değerlendirmesiydi. Genel kurul toplantımıza iki bin beş yüzü aşkın üyemiz katıldı. Toplantı yirmi beş saati aşkın kesintisiz olarak sürdü. Sabah beşe kadar süren yönetim kurulunun mali ve idari aklanma oylamasında bin beş yüzü aşkın oy kullanıldı. Toplantının sonunda, ki ertesi gün sabah onu geçiyordu, salonda beş yüz civarında üye vardı. Bunun üyelerimizin Galatasaray'a ve meselelerine sahip çıkma heyecanını göstermesi açısından çok güzel bir tablo yansıttığını düşünüyoruz. Genel kurulun yönetim süreçlerimiz açısından önemli bir gündemi, yönetim kurulumuzun mali ve idari olarak ibrasının ayrı ayrı oylanmasıydı. Genel kurulumuz yönetimimizi mali olarak ibra etti, idari olarak etmedi. Denetim kuruluysa ibra edildi. Bildiğiniz üzere Yargıtay içtihatlarına göre Türkiye'de dernekler hukukunun öngördüğü ibra mali ibradır. Yani idari ibranın dernekler hukukunda bir karşılığı yok. Dolayısıyla yönetimimiz dernekler hukuku açısından ibra edilmiştir. Diğer yandan idari ibrasızlık Galatasaray tüzüğüne, yani Galatasaray hukukuna göre genel kurulun yönetimden memnuniyetsizliğini ifadesi ve seçime git demesidir. İdari ibranın Galatasaray'ı her sene seçime götürülebilecek bir dernek içi siyaset aracı olarak kullanılmasından duyduğumuz endişe mahfuz kalarak elbette ki genel kurul kararının ve tüzüklerimizin gereğini yaptık ve yönetim kurulu olarak derhal seçim kararını aldık. Şunu da hatırlatmak isterim. Genel kurulda iki bin yirmi iki yılının bütçesi de kabul edilmedi. Galatasaray'ı tüzüklerimize göre geçtiğimiz yılın bütçesiyle yönetmek kulübümüzün önünü tıkayacak bir durumdur. Dolayısıyla aslında bu tıkanıklığı da bir an önce aşabilmek için seçimleri mümkün olan tüzüklerimize göre en erken tarihte yapma kararını aldık. Buna göre yirmi üç Nisan'da, eğer yeterli çoğunluk sağlanmazsa da otuz Nisan'da yapılacak olağanüstü seçim genel kurulunda Galatasaray yeni yönetimini belirleyecek. Tüzüğümüz uyarınca başkanımız ve yönetim kurulunun asıl üyeleri bu seçimde yönetime aday olmayacaklar.
Yeri gelmişken bazı medya organlarında yönetim kurulumuzun seçimde aday olabilmek için mahkemeye gideceğine dair haberleri üzüntüyle karşıladığımızı ifade etmek isterim. Galatasaray tüzüğünün bize tanımadığı bir hakkı mahkeme yoluyla kullanmaya kalkmamız söz konusu değildir. Efendim, böylelikle adaylık süreci de başlamıştır. Tüzüklerimize uygun olarak divanımız tarafından yönetilmektedir. Ve bu hafta Cuma akşamı itibarıyla önümüzdeki dönem Galatasaray Spor Kulübü'nün yönetimine aday olacak değerli üyelerimiz, değerli Galatasaraylılar belli olacaktır. Hemen şunu ifade etmek isteriz ki adaylarımız için Galatasaray Televizyonu ve Galatasaray'ın bütün iletişim kanalları bakış açılarını, projelerini duyurabilmeleri için elbette bedelsiz olarak açık olacaktır. Ayrıca adaylara kulübümüze dair talep ettikleri finansal bilgiler ve bilhassa önümüzdeki aylara dair nakış, nakit akışlarına dair bilgiler de verilecektir. Değerli Galatasaraylılar, her zaman söyledik, Galatasaray Spor Kulübü'nün sahibi üyeleridir. En üst karar merci de genel kuruludur. Yönetimler genel kurulun verdiği görevi yapmakla yükümlüdür. Genel kurul görevi verdiği gibi alabilir de. Dolayısıyla genel kurul toplantısı esnasında sergilenen ve Galatasaray'a yakıştırmadığımız bazı davranış biçimlerinden duyduğumuz üzüntüye rağmen elbette ki genel kurul kararını saygıyla karşılıyoruz. Ayrıca vicdanımız çok rahat. Elbette her yönetim gibi bizim de hatalarımız oldu. Ama görevde olduğumuz her an Galatasaray'ı düşünerek halis niyetlerle hizmet etmeye çalıştık. Camiamızı birleştirmek, geçmişte açılmış yaraları sarmak için elimizden geleni yaptık. Seçim yapılıp devir teslim töreni gerçekleşene kadar da böyle devam edeceğiz. Galatasaray için yapmaya çabaladıklarımızın ve sergilemeye çalıştığımız duruşun değerinin zaman içerisinde daha iyi anlaşılacağından eminiz. Değerli Galatasaraylılar, bu genel kurul ciddi bir tüzük değişikliği ihtiyacını bir kere daha ortaya çıkartmıştır. yirmi beş saati aşkın bir toplantı ve sabaha karşı yapılan oylamaların çok sağlıklı bir karar verme ortamı oluşturduğunu söylemek kolay değildir. Genel kurulu iki güne çıkartan, idari ibrayı kaldırıp her yönetimin dönemi içerisinde bir defa karşılaşacağı bir güven oyu ihdas eden, Denetim kurulunun yönetim kurulundan ayrı seçilmesini temin eden, Sportif A Ş'nin ve derneğin mali takvimlerini uyumlandıran bir tüzük tadil tasarısını hazırladık. Bunu yaparken hem geçmiş tadil tasarılarından yararlandık, hem de geniş katılımlı toplantılarla üyelerimizin görüşlerini aldık. Geniş bir mutabakatı yansıttığını düşündüğümüz bu metni genel kurulumuza sunmak yönetimimize kısmet olmadı. Ama dilerlerse bizden sonraki yönetime takdim etmekten mutlu oluruz. Değerli Galatasaraylar, genel kurulun sanıyorum basına daha az yansıyan bir başka çok önemli kararı da Otizm Yüzme Şubesi'nin kurulmasıydı. Bu kararı almış olmakla gurur duyuyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi Galatasaray Spor Kulübü Türkiye'nin en önemli eğitim ve aydınlanma geleneklerinden birinin evladıdır. Bir spor kulübünden çok fazlasıdır. Ayrıca futbolun kitleselliği ve milyonlarca taraftarıyla Türkiye'nin en önemli sivil toplum örgütüdür. Onun için Galatasaray'ın toplumsal konularda nasıl durduğu önemlidir. İnsan haklarına dair, cinsiyet eşitliğine dair, toplumda farklılığı olan bireylerin ayrımcılığa uğramamalarına dair Galatasaray'a yakışan duruşlar vardır. Zannederim Otizm Yüzme Şubesi'nin kurulması da bunlardan bir tanesidir. Değerli Galatasaraylılar, bu büyük bir fevkaladelik olmazsa Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu Sözcüsü olarak sizlere son hitap edişim. Bu görevdeki hiçbir sözüm benim kişisel tasarrufum değildi. Ne zaman konuşacağım, ne zaman konuşmayacağım, konuşursam ne söyleyeceğim, bunların hepsini başkanımız ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte tespit ettik. Elbette ki bir heyetin ortak görüşünü, ortak sözünü söyleyebilmek kolay değil. Mutlaka ki söylediklerimden yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımın mutabık olmadıkları da olmuştur. Elimden geleni ne kadar yapsam da bana gösterdikleri anlayış için kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Gerek başkanımla, gerek yönetim kurulundaki mesai arkadaşlarımla, kardeşlerimle böyle bir mesaiyi paylaşabilmek benim için çok büyük bir onur ve mutluluktu. Şunu da söylemek isterim. Elbette ki bu görevimi yaptığım sürece hep doğruyu söyledim ve doğruyu güzel söylemeye çalıştım.
Ne kadar başarabildim bilmiyorum. Bazen eleştirildiğimin de farkındayım. Daha sert olmam gerektiğini düşünenler oldu üslupta. Oysa ki ben Galatasaray'ın değerleri olduğuna, Galatasaray'a yakışan bir üslup olduğuna inanıyorum. Bu sadece benim inancım değil, bu böyle. Bazen şu söylenebiliyor, işte Türkiye'de böyle bir üslup geçerli değil. Bilmiyorum geçerli mi değil mi ama biz başkalarına uymayacağız. Biz duruşumuzu sergileyeceğiz. Biz örnek olacağız. Çünkü biz Galatasaray'ız. Tabii bu görevimi yaparken istemeden bazı insanları kırmış da olabilirim. Bunun için de herkesten özür diliyorum. Ben herkesten razıyım. Umarım sizler de benden razı olursunuz. Değerli Galatasaraylılar, son olarak söylemek isterim ki herkes bir takım görevlere geliyor. Önemli olan görevlere nasıl geldiğiniz değil, görevlerden nasıl ayrıldığınızdır. Sanıyorum Galatasaray'ımız bu açıdan da bu dönem bir fark yarattı. Neticede idari görevler gelirler, geçerler. Önemli olan camiamıza aidiyetimizdir. Önemli olan Galatasaraylı olmaktır. Galatasaray'ın bir üyesi olarak, bir Galatasaraylı olarak her zaman hizmetinde olacağız. Bizden sonraki yönetime de çok başarılı olmalarını diliyoruz. Ve her zaman Galatasaray'a olan muhabbetimizin, hizmet aşkımızın devam edeceğini teyit ediyoruz. Çünkü bu sefer Tevfik Fikret olmasın, Atilla İlhan olsun. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Efendim, hepinizi en kalbi sevgi saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ederim.